Değerli dostlar, Mevzu Hukuk programıyla bugün Reva Akademi'de tekrar beraberiz. Bu bölümümüzde size tapumuzu nasıl sağlam alırız onu anlatmaya çalışacağız. Son yıllarda özellikle gurbetçi vatandaşlarımız ile yaşlılar ve özürlü kişilerin tapularının sahte evrak ve yöntemlerle sahibinden habersiz başkalarına devrinde artış yaşanmaktadır. İşte bu artışların önüne geçmek ve tapu dolandırıcılığını önlemek için Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü E-Devlet'ten bir uygulama başlattı. Bu sistem ile devlet tapu SMS kaydı ile tapu işlemlerinde kayıtlı cep telefonuna bilgilendirme mesajı gönderilerek cep telefonunuza adınıza kayıtlı taşınmaz üzerinde tapu müdürlüğünde mesela şu sıra numara ile işlem yapılmaktadır şeklinde otomatik SMS gönderilmektedir. İşlem kişinin bilgisi ve isteği dışında ise kişi hemen ilgili tapu müdürlüğü ile irtibata geçerek duruma müdahale edebilmektedir. Siz de E-Devlet uygulaması ile 5 dakikanızı ayırarak Türkiye'deki tapularınızı ve dolayısıyla gayrimenkullerinizi sağlama alabilirsiniz. Şöyle ki, öncelikle E-Devlet sistemine giriş için bir şifreniz bulunması gerekiyor. Daha önce almamışsanız Türkiye'de herhangi bir PTT postane şubesinden veya yurt dışındaysanız randevusuz olarak konsolosluklardan E-Devlet şifresini alabilirsiniz. Bu işlem E-Devlet üzerinden ücretsiz olarak yapılmakta olup E-Devlet şifresiyle sisteme girildikten sonra arama bölümüne tapu SMS yazıp gelen tapu telefon bilgileri beyan seçeneği linkini tıklayınız. Gelen yeni ekranda cep telefonu numaranızı yazarak telefonu kaydet tuşuna tıkladıktan sonra hepsi bu kadar ve basit. Böylelikle tapunuz üzerinde siz de habersiz herhangi bir satış, ipotek ya da devir işlemi yapılmasını kolayla önlemiş olacaksınız. Buradaki eksiklik ise bu işlemin sadece Türkiye hatlı bir cep telefonu numarası üzerinden yapılabilmesi. Temennimiz yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için buna da bir çözüm bulunması. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.